What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden.
Kuruşluk bir zam yapılmış. Deniz, otobüs vesaire, onlardan bahsediyoruz. İzmir'de toplu taşımaya 5 kuruşluk zam. TürkiyeSesver.com'da da Fenasik Kerim. Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya.
Bakın şöyle vereyim ben size. Buyurun bir bardak su için
Ahmet Kirazlı beni bir daha arama, tamam mı?
Bak.
Pisliğin tekisin sen.
Gerçekten Evet.
Bak duydu Ahmet, Bir daha arama.
Evet.
E parasını almışsın beyefendinin, bir de üstüne bir daha arama. Nerede?
Arama, pisliğin tekisin sen diyor.
Hayır, öyle demek istemiyorum.
Yalnız ne demek
Öyle demek istemedim.
Öyle demek istemiyor. Ne demek istiyor?
Öyle başka türlü demek istedim.
Ne demek başka türlü Ahmet Bey ya?
Orospu çocuğu.
Aa, lütfen.
Sperm bankasından kendi erkeğinin nikahlısının spermi olursa orada problem yok.
Niye kendi erkeğinin olsa zaten
Ama başka birinin spermi olursa o piç üretimine girer.
<laughs> Deyip. Ay hocam.
Evet buyurun.
Bak hiç evlenmemiş yani 0 kilometre, daha ne istiyorsun?
Ay ama çok güzel espri yaptınız Mehmet Bey yani. Tebrik ederim.
Ben sizden yorum istemiyorum lütfen Mehmet Bey.
Çok ayıp ya.
Peki buyurun Işıl'cığım.
Çok ayıp. Lütfen özür diler misiniz Mehmet Bey?
Yani gerçekten var ya, vallahi var ya yani. Gerçekten.
Ay Mehmet Bey vallahi kırdığınız, devirdiğiniz çamlar kaç oldu yani. Çok ayıp ya.
Peki efendim, özür dilerim.
Hiç yakışıyor mu sizin yaşınıza?
Arkadaşlar lütfen biraz dikkatli olalım.
Ay ne kadar ayıp ya.
Ahmet abicim hoş geldin.
Sağ ol abi.
Rizelisin.
Espri yapıyoruz, hepimiz yapıyoruz.
Benim eski kardeşlerim var orada, futbolcular.
yapıyoruz, eğleniyoruz yeri geldiği zaman.
İsmail Hakkı falan belki tanısın, börekçileri tanısın.
Tamam tanırım.
Teşekkür ederim yorumunuz için.
Vallahi çok sinirlendim ha.
Songül Hanım, Songül Hanım yorum yapabilir miyim?
Evet buyurun.
Mehmet Bey size bir çay içirsin arkadaşlarım, olur mu arkada?
Ahmet Bey.
Buyurun alkışlarla buyurun.
Yorum yapabilir miyim Zuhal Hanım?
Yani mümkün mertebe herkese kibar davranmaya, saygılı davranmaya çalışıyorum.
Tamam, konu kapandı.
Öyle biriyim zaten yapı olarak. Herkesi de çok seviyorum. Herkese de aynı eşit davranmaya çalışıyorum ama yani hadsizlik, saygısızlığa tahammül etmem. Kimseye de burada kimseyle dalga geçtirtmem yani.
Değil o zaman babasının üzerine.
Eşim olduğu için yani.
Kabul etmedikten sonra ne yapacak kız canım? Sana gelip yalvaracak mı?
Efendim Dilek?
Ya yalvaracak demiyorum yani, böyle bir durum varsa benim üstüme olması lazım.
Doğru, lazım da Dilek ne diyorsun?
Şerefsizden zaten bir şey olmaz.
Efendim?
Orospu çocuğundan zaten bir şey olmaz.
Dilek. Güzel güzel konuşalım, evet. Sakin konuşalım. Kötü sözler, birbirimize hakaret etmeden.
Erkek yapsın. Der ki ya siktir et. Dünyada bana karım yok.
Aman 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 aman. Ne biçim kelimeler onlar?
Ya derler.
Hemen özür dile.
Ama ben seni seviyorum.
Özür dile bak,
Ben Canan Hanım için demiyorum. Ben Canan Hanım için demedim.
Sinoplu da istemiyorum. Şimdi Kürt de istemiyorum yani. Ben
Allah Allah. Yani kaç yaşındasın sen?
22.
22 yaşındasın. Bu kadar şeyi biliyorsan demek ki neler geçti senin hayatında.
ya, Evet, Kürt bir tane vardı benim
Bak hala Türk, Türk diyorsun ya. Ya Duygu sen bir git Allah aşkına. Benim hadi. Allah Allah. Ay siz de.
Yeteneksizsiniz Türkiye'de tek seyirciler yarı finalin performanslarını seyrettiniz.
Beyefendiye verelim efendim. Beyefendi siz ne yaparsınız böyle bir durumda? Arkadaki beyefendiye verelim. Bıyıklı beyefendiye. E niye geldiniz? Niye işte? Hani niye geldiniz buraya? Anlamadım. Hemen diyor konu. Ha niye geldin bu? Niye buradasın? Ha niye burada bu? O zaman alın onu şey yapsın. Alın. Hadi alın dışarı. Geç otur orada. Allah Allah. Alsanıza.
Onu imanın nuruyla tanır diyor. Yoksa tanıyamazsınız Mehdi çıktığını diyor. Mehdi kendisi dahi kendisini bilmez diyor Bediüzzaman. İsa Mesih de diyor.
O zaman siz kendinizi bilmiyorsunuz.
Mukarreb ve havası diyor. Onu imanın nuruyla tanır.
Adnan Bey, siz kendinizi bilmiyorsunuz öyle mi?
Efendim?
Siz kendinizi bilmiyorsunuz. Çünkü siz deminden beri kendinizi anlatıyorsunuz.
Ya ben Allah'ın gariban bir kuluyum. Ben öyle bir özelliğim yok. Zavallı bir insanım. Ben herhangi bir insanım.
Peki sizin iddianıza göre bu gelecek Estağfurullah, bu gelecek kişi kendi topluluğunda bacılar, motorlar, cariyeler diye bir ayrım yapıyor mu?
Bilgisini artırmaya çalışan cahil bir insanım ben. Ben hoca dahi değilim. Efendim?
Siz hiç böyle bir ayrım yaptınız mı? Sizin camianızda...
Saygısızlık yapma. Saygısızlık yapma. Ağzını topla, terbiyeli konuş.
Hayır. Hayır, ben bir şey demedim.
Terbiyeni takın.
Ben bir şey demedim. Ben sizin böyle bir şey yaptığınızı söylemedim.
Sen o işte sen en iyisini sen bilirsin.
Hayır, ben böyle bir şey söylemedim. Ben bir şey böyle söylemedim.
Sen kendin bilirsin. Sen kendine sor onu.
Hayır, bunların...
Bırak bana böyle münasebetsiz sorular sorma. Kendini kurnaz zannetme.
Bunlar daha evvel soruldu. Bunlar yalan mı bunlar?
Saygısızlığı bırak.
Bunları söyleyin. Bir şey söylemedim ben. Yalan mı bunlar?
Bırak saygısızlığı.
Onu söyleyin.
Ben Müslümanlarla muhatap oluyorum. Nur gibi Müslümanlarla. Motorlarla muhatap olanın resimlerini gördük biz <laughs> gazetelerde.
<laughs> Her yerde yayınlandı.
Yalan, o zaman şu mudur?
Herkes gördü.
O zaman Adnan Bey.
Motorların muhatap olanın kim olduğunu biz biliyoruz.
Adnan Bey bakın ben herhangi bir şekilde size herhangi bir şey söylemiyorum. Herhangi bir şeyde bulunmuyorum. Ben sadece soruyorum.
Ya yapma şimdi Mübarek, ben seni bilirim.
burada biz size demin bakın.
Şimdi uyanıklık yapma.
Uyanıklık falan yapmıyorum.
Ben o ayakları yemem. Bunları bana bırak.
28 Şubat darbesinde size yapılanları da söyledik ama başka bir şey varsa bunları da söyleriz.
Sen dürüst ol benden, çok samimi ol.
Siz orada fazla şey oldunuz galiba. Ben ne varsa söylerim. Sizle ilgili bir şey varsa siz söylersiniz, yok dersiniz.
Ya kardeşim o adamlar, onu bize onu söyleyen adamlar, o tip adamlar zaten kendince benim nur gibi Müslümanlara her türlü iftiraya hakaretler ederler ahir zamanda.
Benim bir şey dediğim yok.
Onlar önemli değil. Onu diyenler kendilerinde arasınlar onları. Yani onlar zaten o tip adamlar. Adama sormuşlar kişiyi nasıl bilirsin? Kendim gibi bilirim demiş. Adamda başka bir şey çıkmaz ki.
Peki bu Kızıl İmamlar...
O tip dünyanın adamı onlar. Kimi mafya, kimi derin devlet, kimi bilmem ne.
Adnan Oktar.
Nerenin imamı, nerenin hocası?
Adnan Oktar peki...
Biz hepimiz kardeşiz. Bizde imam mimam öyle bir şey yok.
Hay hay, Kızıl İmamlar olayı nedir?
Öyle ne alakası var?
Bu 1990 yılında sizden ayrılan bir ekip vardı. Sonra hatta sizin bir arkadaşınız da öldürüldü. Çok acı şeyler yaşandı.
Ya boş ver öyle işleri Allah aşkına Rasim hocam. Sen hayati konulara girelim. Sen boş ver kızım.
Ama onları konuşmayacak mıyız ya?
Garibanın teki adam çekmiş gitmiş.
Öyle şey olur mu? O zaman siz bunu Kanal 9'da propaganda yapmaya devam edin.
Yani bizi ne ilgilenir?
Bakın Adnan Oktar, sizin 28 Şubat'ta gördüğünüz işkencelerin hesabını da ben burada soruyorum. Siz o kanalda sabah akşam da konuşsanız işkencelerle ilgili bir şey olmaz.
Ya sormadın Rasim, hiç alaka ilgilenmedin bile.
Bakın arkadaşlarımız geldi, onlara yapılanı da söyledik.
Adam orada adam ölmüş şeyde, emniyette adam ölmüş.
Siz hiç iyi bile... Ya sizin Mehdi olduğunuza,
Emniyette adam ölmüş, süper lakayt dinledin sen.
bu millet inanmaz.
Adam diyor ki ya mahkeme düştü diyor.
Sizin Mehdi olduğunuza bu millet inanmaz. Siz kendinizi inandırın.
Bak
Siz adamlarınızı inandırın.
benim öyle bir iddiam yok babam ya, sen bırak, ben Allah'ın gariban kuluyum, sen demagojiyi bırak, o ayakları kimse yemez, bırak.
Böyle şey olur mu ya? Böyle şey olur mu ya? Alın arkadaşlar yayından. Alın. Alın bu ne ya?
<laughs> Bırak sen onu.
Kendi propagandanı yapmaya geldim buraya.
Nerenin Mehdi'si, ben hoca bile değilim, Allah'ın gariban bir kuluyum.
Sen kendi propagandanı yapmaya geldin buraya. Her türlü soru sorulacak.
Heyecanlanıyorsunuz ki zaten kimsenin böyle bir iddiası yok ki, siz niye heyecanlandınız?
Çekin yayından ya. Çekin yayından.
Sakin ol.
Çekin yayından. Nedir ya kendini Mehdi zannediyor? Bakın. Adnan Oktar hareketi kim olursa olsun. Zulüm nereden gelirse gelsin. Adnan Oktar işte demin yayını sabote etmeye kalkıp garip işler yaptı ama Adnan Oktar hareketine de bir işkence yapılıyorsa, bir şeyler yapılıyorsa biz onun karşısında.
Merhaba.
Merhaba beyefendi.
İsim ne?
Berkay.
Berkay. Nerelisin Berkay?
Rizeliyim.
Rize'nin neresinden?
Çayeli.
Çayeli. Çayeli'yi bize anlat bakalım. Çayeli nasıl bir yerdir?
Kastamonu.
He?
Kastamonu.